Sevgili peyzaj mimarları. İlk kariyeri peyzaj mimarlığında sürdüren, inşaat sektöründe birçok projelerde, e, şantiyelerde görev almış ama bu e, son yıllardaki kariyer yolculuğuna profesyonel koç olarak devam eden ben sizlere yönelik çok güzel bir atölye düzenledim. Kamuda çalışan, özel sektörde çalışan, kendi işini yapan bütün peyzaj mimarları, sevgili dostlarımı sizlerle bağ kurmak, bağlantı kurmak ve koçluk şapkamla sizlerin kendinizi daha iyi tanımanızı, duygularınızı, değerlerinizi, ihtiyaçlarınızı, güçlü yönlerinizi fark etmenizi, algılarınızı kendinize dair, yaşamınıza dair farkındalık kazanmak üzere yönetmenize dair düzenlediğim bir atölye yaptım. Tam size göre. Açılmasını istediğiniz kapıları nasıl açılacağını, kendi duygularınızı ifade etmekte zorlanıyorsanız o duyguları nasıl ifade edebileceğinizi, kendinizi nasıl daha iyi ifade edebileceğinizi, ilişkilerini nasıl istediğiniz keyif ve tatmini verecek şekilde döndürebileceğinizin yollarını, farkındalıklarını, keşiflerini birlikte bağlantı kurarak, bağ kurarak keşfedeceğiz. Benimle sıfır beş otuz üç dokuz yüz otuz bir kırk iki altmış beşten Ayşegül İmamoğlu Star et gmail nokta com'dan bağlantı kurabilirsiniz. Tüm sosyal medya hesaplarında bulunuyorum. Katılımınızı bekliyorum. Sevgiyle kalınız. Hoşça kalın.